Merhaba çocuklar. Çocuklar, bugün sizinle bir deney çalışması yapacağız. Deneyimizin ismi mikroplar. Biliyorsunuz ki çocuklar, ellerimizin içinde bazen gözümüzle göremediğimiz çok küçük mikroplar oluşmakta. Bu mikropları su yoluyla e, maalesef ellerimizden götüremiyoruz. O yüzden ellerimizden mikropları arındırmak istediğimiz zamanlarda mutlaka sabun ve su kullanmamız gerekiyor. Şu an ülkemizde olan koronavirüsünden dolayı da okullarımızda öğrendiğimiz gibi yirmi saniye kuralına uymamız gerekiyor çocuklar. Ellerimize sabunumuzu alıp güzelce ovalıyoruz. yirmi saniye sayıyoruz ve daha sonra su ile ellerimizi arındırıyoruz. Elimizle göremediğimiz bu mikroplar e, oyun yoluyla ya da dışarıda bir yere ellediğimizde sadece suyun altında yıka-, yıkadığımız zaman maalesef e, mikroplar elimizden gitmiyor ve elimizde kalmaya devam ediyor. Ve biz bu ellerimizi kullanarak da yemek yemeye kalktığımız zaman elimizdeki bakteriler, virüsler, mikroplar yiyecek yoluyla ağzımızdan vücudumuza giriyor ve bizleri hasta ediyor çocuklar. Bizler de hasta olmak istemediğimiz için ellerimizi mutlaka sabun ve su ile yıkıyoruz. Şimdi deneyimiz için kullanmamız gereken malzemeleri anlatıyorum size. Cam ya da şeffaf bir kap olabilir. İçine su koyuyoruz. Ben burada küçük mikroplar çizdim. Sizler bunu farklılaştırabilirsiniz. Birazcık deterjana ihtiyacım, sabuna ihtiyacım var ve küçük bir parça da pamuğa ihtiyacım var. Hadi başlayalım. Evet çocuklar, görüyorsunuz elimin üstünde mikroplarım var ve ben bu mikropları vücuduma almak istemiyorum. O yüzden pamuğuma birazcık sabun alıyorum ve mikropları gördüğünüz gibi kaçırıyorum. Evet, sabun geldiği zaman mikroplar kaçıyor. Siz de bu deneyi evde keyifle yapabilirsiniz.